Sevgilim, saçlarını tarayıp gerdanını okşayıp ninniler söyleyip dizlerimde uyutsam seni. Sevgilim, kadere aldanmayıp kağıt olup kalem olup mutlulukla bir son bulup en sonuma yazsam seni. Hiçbir şeye değişmem aşkla bakan gözlerini, en son anımda bile söylemeliyim sevdiğimi. Hiçbir şeye değişmem senle geçen günlerimi, en son anımda bile tutmalıyım ellerini.
Evet sevgili izleyicilerimiz, muhteşem düğünümüzün ardından yanımızda mutlu çiftlerimiz var. Onları gitmeden son dakika yakaladık. Damat Bey hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Muhteşem bir düğün, muhteşem bir kalabalık. Düğün boyunca yüzünüzden de gülücük eksik, olma, eksik olmadı. Allah yüzünüzden gülücükleri hiç eksik etmesin inşallah.
Amin inşallah.
Neler hissediyorsun bugün, bir şöyle duygularını alalım.
Sizin de öyle. En mutlu günlerimden biri düğünüm oldu ve tüm çevreyle ve herkese çok sağ olsunlar buraya geldikleri için, bizi sevindirdikleri için, bizden bu mutluluğu beraber, bizle beraber kutladıkları için herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum.
Peki gelemeyenler var. Özellikle memlekette akrabalarımız var. Onlara kameralarımız aracılığıyla selam göndermek ister misin?
Tabii ki kesinlikle tüm Türkiye'deki aileme, akrabalarıma, dostlarıma selamlar iletirim. Ee, gelemedikleri için de canları sağ olsun. Allah hepsinden razı olsun.
Nereye gidiyor selamlar?
Tüm Sivas'a.
Efendim sizin duygularınızı alalım gelin hanım. Mutlusunuz.
Çok mutluyum. Heyecanlıyım <laughs> bayağı bir hale.
Bugün herkes burada mıydı? Burada olmasını özellikle istediğiniz Türkiye'den var mıydı gelemeyen?
Türkiye'den gelemeyenler çok vardı. Onlara selam gönderiyorum. Gelenden de gelmeyenden de Allah razı olsun.
Sizin selamlar nereye gidiyor?
Samsun Çarşamba.
Samsun'a, Sivas'a selamlar diyoruz. Çiftlerimize ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Birlikteliğimiz devam ediyor.
Gidiyorlar, kimseye haber vermiyorlar, gizli gizli seviyorlar, Bartın'ın güzeller. Oralara buralara gidiyorlar, kimseye haber vermiyorlar. Sarı kızım, salla kızım, yanar içimde sızım, kızım seni görünce ağlar işte kızım. Sarı kızım, salla kızım, yanar içimde sızım, kızım seni görünce. Haydi bakalım.
Sevgili izleyicilerimiz, damat beyin babası Feyzullah abim var yanımızda. Feyzullah abi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Böyle kalabalık düğün etmek herkese nasip olmaz.
Çok güzel, çok muhteşem, çok da bizim için onur, gurur verici bir şey oldu.
Bütün dostlarım buradaydı.
Bütün dostlarımız buradaydı.
Gelemeyenler de vardır memlekette özellikle. Onlara bir selam gönderelim.
Ee, memlekette Sivas Güneyköy'üne tüm büyüklere saygılar, sevgiler, küçüklerin gözlerinden öperim. Herkese mutluluklar dilerim. Bu güzel günü Allah herkese nasip eylesin.
Sevgili izleyicilerimiz, yanımızda Ayfer ablamız var. Damat beyin annesi. Ayfer ablacığım hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksin gelenlere, çiftlere? Çok güzel bir düğün oldu.
Çok gelenlere çok teşekkür ederim. Bu mutlu günümüzde bizi yalnız bırakmadıkları için çok çok teşekkür eder. Anneme, kardeşlerime, kız kardeşlerime, kayınlarıma ve görümlerime çok selam söylüyorum Güney Köyü'ne.
Herkese selamlar.
Herkese, Türkiye'ye, tüm Türkiye'ye selamlar.
Devam ediyoruz.
Hele halte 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 hele hele halte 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 öldürdün beni halte, soldurdun beni halte. Hele halte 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 hele hele halte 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 öldürdün beni halte, soldurdun beni halte. Can çıkmadan huy çıkmaz, bizim Haydar uslanmaz. Haydar kel kalır ama aşkın yaşı sorulmaz. Can çıkmadan huy çıkmaz, bizim Haydar uslanmaz. Haydar kel kalır ama aşkın yaşı.
Gelin hanımın babası Mustafa abim var yanımızda sevgili izleyicilerimiz. Mustafa abi, bir duygularını alalım abicim. Neler söyleyeceksin?
Ne diyeyim, çok güzel bir düğünümüz oldu. Allah'a şükürler olsun. Bugünleri de gösterdi Cenab-ı Allah bize. Ne diyeyim başka da? Allah'a şükürler olsun.
Abi gelenlere, gelemeyenlere,
Gelen, gelenler de sağ olsun, gelmeyenler de sağ olsun. Tüm dostlar, tüm tabii var.
Türkiye selamlar var mı abi?
Babama selam ederim. Hasta babama selam ederim. Ellerinden öperim. Abime, yengeme, e, kayınpederime, kaynanama, kayınbiraderime, herkese selamlar buradan. Çarşambaya selamlar.
Sevgili izleyicilerimiz, gelin hanımın annesi Şükran ablamız var yanımızda. Şükran ablacığım, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Çok güzel bir düğün, muhteşem kalabalık, bir duygularınızı alalım sizin de.
Evet, bütün arkadaşlarımıza, dostlarımıza teşekkür ederim. Çok güzel bir düğünümüz oldu. Çocuklarımıza mutluluklar dilerim.
Türkiye'ye selamlar var mı gelemeyenlere, akrabalara?
Türkiye'ye annemler, babam, kardeşlerim hepsine selam yolluyorum. Çok isterdim yanımda olmalarını.
Onların kalpleri burada.
Evet, kalpleri burada olduğundan eminim. Herkese teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Evlatlarınıza mutluluklar diliyoruz.
Evet, çocuklarıma mutluluklar, yuvalarında huzurlu, mutlu olmalarını dilerim.
Ahmet yar, duvarlara yar, duvar seni neylesin, bağrıma yasayar. Oy farfara farfara, ateş düştü şalvar, ağzım dilim vurdu kız yallara, hele dostlara. Aman desinler desinler, şeker yesinler, şu kız şu oğlana yanmış desinler. Aman ben yandım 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 yandım. Ellerim memleketi eğlendim. O şirin sözlerine hayranım gözlerine. Bakma el sözlerine, gel yanıma gel gel. O şirin sözlerine hayranım gözlerine. Bakma el sözlerine, gel yanıma gel gel.
Sevgili izleyicilerimiz, damat beyin kardeşi Muhammed var. Muhammedciğim, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksin abine, yengene?
Cümlenin Ya umarım hayırlı bir evlilik olur ve devamı gelir.
İnşallah.
Umarım bizlere de nasip olur.
İnşallah. Türkiye selamlar var mı gelemeyenlere, akrabalarına?
Ee, e, gelemeyenlere, tüm gelemeyenlere, büyüklerimizi ellerinden öperim, küçüklerimizi gözlerinden. Hepsine selamlar.
İnşallah darısı senin başına.
İnşallah.
Aşktan ölen tekrar ölmez diyorlar. Kırılan kalp tekrar sevmez diyorlar. O gitti bir daha gelmez diyorlar. Söylesene söyle inanayım mı? O gitti bir daha gelmez diyorlar. Söylesene söyle. Hadi hazır mıyız? Eller nerede? Bütün eller havaya. Hayat tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Adımı duydukça ağlıyormuşum. Deli diyorlarmış, beni Halime gelmişine geçmişine sayıyormuşum. Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Adımı duydukça ağlıyormuşum. Deli diyorlarmış benim halime. Gelmişine geçmişine sayı Allah Allah. Vay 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 hoş.
Seni hastalığımda, sağlığımda da yanımda görmeliyim. Güneşin doğduğunu da battığını da senle izlemeliyim. Yanabilir saltanatlar, olsun yeniden yaparız. Biz de bu sevda sürdükçe ölsek de yan yanayız.